Yeni bir videoya karşınızdayız. Benim iki tane kanalım var. Biri arkadaşımla açtığım kanal, bir de horrorla oynuyoruz. Bugün ben skin yapmayı göstereceğim Minecraft'ta. Nasıl kendi isminizi yazıyorsunuz. Mesela Doktor Burak.
Başka
Doktor Burak.
Kapılara giymemişler.
Hep bir skin diyorsunuz. M C P Android Change. on saniye bekliyorsunuz. Minecraft'ı kaldırıyorsunuz. Sonra tekrar yüklüyor buradan kendisi. Ondan sonra direkt Minecraft açıyorsunuz. Benimki yeni sürüm olduğu için. Yeni sürüm benimkisi.
Ne diyorsun lan?
Skin yerine iki kere tıklıyorsunuz. Tüm diyorsunuz. Buraya geliyor zaten skin. Tıklıyorsunuz. Hangisini istiyorsunuz? Seçiyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Oyuna giriyor. Yani benim skinim buydu. Buğra K yapmıştım. İşte bu kadar kolay bir iş. Yaparsınız artık. Like atmayı unutmayın. İyi, iyi günler.